Ha, söyle. Başta çekiyor ha.
Uzun uzun bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Uzun uzun bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum aldayım, gidiyorum gündüz gece. Benim yarım kaya topraktır oy oy. Benim yarım kaya topraktır oy oy. Gidiyorum uzun yola, gidiyorum uzun yola. Gidiyorum bir tek gelemem ben. Oy oy. Ne zaman geliyorum bilemem. Ne zaman geliyorum bilemem. Benim yayım kaya toprak diyor. Benim yayım kaya topraktır. Herkes yatıyor kaya toprakta oy oy. Herkes yatıyor kaya toprakta oy oy. Yolu yoktur, yolu yoktur oy. Giden gelmiyor, acep ne istiyor? Bir kuş var yuva yapmaz mı diyor. Yaptı yuva oy. Yatamıyor hayvan oy. Felek of.
Ah ulan ah! Yeter mi?
Çekmiş mi?